TÜRKİYE'YE KIBRIS BARIŞ HAREKATI faturası ağır oldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi Rumlara 90 milyon euro tazminata mahkum etti. Davutoğlu müzakerelerin akıbetini düşünüyor. Politikada sürekli mevzi kaybediyor, yalnızlaşıyor. Bu sefer darbe Kıbrıs konusunda geldi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 1974 Kıbrıs Harekatı sebebiyle Türkiye'yi Rumlara 90 milyon euro tazminat ödemeye mahkum etti. AİHM'den gelen bu rekor cezanın ardından gözler şimdi hükümet kanadında. Hükümetin nasıl bir tavır takınacağı da merak konusu. Gelen ilk açıklamalara göre hükümetin düşündüğü nokta Birleşik Kıbrıs esasına dayanan müzakerelerin akıbeti.
Sonunda bu da oldu. Türkiye Kıbrıs Barış Harekatı'ndan dolayı tazminata mahkum edildi. Karar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıktı. Üstelik de tazminat miktarı rekor düzeyde. Mahkeme 1974 Kıbrıs Harekatı nedeniyle Ankara'yı Rum yönetimine 90 milyon euro tazminat ödemeye mahkum etti. Rum yönetimi, Türkiye'nin 1974'te Kuzey Kıbrıs'a gerçekleştirdiği askeri harekat sonrası kaybolan Kıbrıs Rumlar, yerlerinden edilmiş kişilerin ikametgah, mülkiyet ve seçim yapabilme hakları, Kuzey Kıbrıs'taki Rumların yaşam koşulları ve Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan Kıbrıslı Türkler ve Çingenelerin durumlarını gerekçe göstererek 22 Kasım 1994 tarihinde Strasbourg Mahkemesi'ne başvurmuştu. Başvuru 1996 yılında mahkeme tarafından kabul edilebilir bulunmuş, 2001 yılında karara bağlanmıştı. Rum iddialarının çoğunu haklı bulan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 10 Mayıs 2001 tarihinde açıkladığı kararda da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 11 değişik maddesinin 14 noktada ihlal edildiğine hükmetti. Karara gerekçe olarak adanın kuzeyinin Türkiye'nin denetiminde olması gösterildi.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz.
Rum yönetimi daha önce 1974, 1975 ve 1977 yıllarında Ankara'ya karşı 3 devletler arası dava daha açmış, ancak bu davalar rapor ve ara karar alınarak tazminata hükmedilmeden sonuçlanmıştı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden gelen bu rekor cezanın ardından gözler şimdi hükümette. Hükümetin nasıl bir tavır takınacağı merak konusu. Gelen ilk açıklamalara göre hükümet Birleşik Kıbrıs esasına dayanan müzakerelerin akıbetini düşünüyor. Kararın açıklanmasından birkaç saat önce kameraların karşısına geçen Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, bu karar Kıbrıs müzakerelerini olumsuz etkileyebilir dedi.
Bu konuda bakanlık içinde de bir çalışma yürüttük. Çünkü geçen cuma günü de ben ilgili arkadaşlardan gerek bütün bilgileri aldım. Tabii AİHM'de yürüyen davalar konusunda Türkiye her zaman yine ilkesel pozisyonunu sürdürmüştür. Bu dava, bu bahsettiğiniz dava ise 10 yıldır neredeyse gündemde olmadan tekrar gündeme getirildi. Ve kesinlikle uluslararası hukuk bağlamında da AHİM çerçevesinde kurallar açısından da ne bağlayıcıdır ne de bizim açımızdan bir kıymet ifade eder. Bunu açıkça ifade etmek, söylemek isterim. Hukuk açısından birçok sakıncalar olmak yanında zamanlaması da yanlıştır. Tam Kıbrıs'ta müzakereler kapsamlı barış çerçevesinde ciddi bir ivme kazanmışken, uzun gayretlerden sonra Türkiye'nin de öncülüğünde yeni bir süreç başlamışken ve bütün dikkatler buna yoğunlaşmışken böyle bir kararın alınması kapsamlı müzakerelerin psikolojik ortam bakımından doğru olmamıştır. Bu Kıbrıs barış müzakereleri konusunda da şu ana kadar gelinen ve oluşan psikolojik olumlu atmosferi de uyumlu değildir. Bunu ifade etmek isterim.